Arkadaşlar, bugün adaçayı toplamaya çıktık. Belki içinizde adaçayını bilmeyenler olursa göstereyim şu şekilde diye videoyu açtım. Adaçayımız şu şekilde. Genellikle Akdeniz bölgesinde daha her ne kadar bulunduğu söylense de tabii bizim bu taraflarda da, Doğu Anadolu'da da bunlar bulunmakta. Ee, farklılıklar göstermektedir boy olarak, şeyi olarak. Yalnız siz de böyle çıkarsanız bir kış boyu içebileceğiniz kadar toplayabilirsiniz. Çok faydalı bir bitki. Ee, ben de bu sene öğrendim. Yani daha önce biliyordum ama toplamıyordum. Bu sene hazır köye gelmişken dedim biraz kendime toplayayım. Şöyle bir bitki. Yani şurada biraz daha bodur. Daha büyüklerini görebilirsin. Şurada var mesela. Şurada biraz daha büyük. Şu şekil toplayıp kuru bir alanda kurutacağız bunları. Sonra kışın ya da yazın fark etmez içebilirsiniz. Ağız için çok faydalı bir bitki. Damaklar için. Yani imkanınız olan varsa kendisi toplayıp kurutabilir. Yani görmeniz açısından ben e, videoyu çekmeye ihtiyacı duydum. Bilmeyen arkadaşlar için. Yine de böyle belki de videoda bilmediğimiz bir ot türü daha çıkarsa izleyen arkadaşlar e, yorum yapabilir. Bu da adaçayı. Şu sarı otları ben de bilmiyorum. Kantaron değil galiba. Kantaron mu bilmiyorum ki, sarı kantaron da olabilir. Şöyle burada da var adaçayı. Ben böyle daha böyle nasıl diyeyim, çiçekleri bol olan daha uzun boylu adaçaylarını arıyorum. Buradan biraz toplayabilirim.
Böyle elinizi toplayın. İhtiyacı olan birine verebilirsiniz. Yani bu şu anda bana fazla görünse bile ben tabii bunu sadece kendim için değil, belki ihtiyacı olan biri, bir hastaya ya da bir aileye vermek için de topluyorum. Böyle size göstereyim. Güzel bir Mayıs ayında. Tabii bu sene kış çetin geçti. Her ne kadar kar yağdıysa ilkbaharda e, istenilen yağışı almadı. Ortalama yirmi gün yağışsızlıktan sonra üç gün boyunca bir yağış oldu. Tabii o da ne kadar faydalı olduysa artık. Çünkü çoğu bitki kartlaştı, kurumaya yüz tuttu. Böyle bakın arkadaşlar, ben de şöyle bir bitki daha var. Bunu merak ediyorum. Belki içinizde bilen varsa bu bitkiyi de ne olduğunu bizimle paylaşabilir. Böyle bal arıları var. Geçen yıla göre tabi biraz daha iyi bu yıl. Evet. Burada bayağı var. Boyları da uzun. Bir bakalım. Görmeniz açısından böyle tekrar göstereyim. Belki birçoğunuz biliyorsunuz ama görmüşsünüzdür. Belki daha da çay olduğunu bilmiyorsunuz. Ben de iki yıl öncesine kadar ben de bilmiyordum bunların ada çayı olduğunu. Merak da etmiyordum. İşte böyle bu sene dedim bir toplayayım. Eşe dosta dağıtırız, içeriz.
Evet arkadaşlar, adaçayı bunlar. Böyle daha ilginç hayvan, tiyatro, ondan sonra ilginç videolar ya da bilgi gerektirecek videolar olursa çekip kanalıma atacağım. Siz de oradan takip edebilirsiniz. Dediğim gibi benim bilmediğim, sizin bildiğiniz bitkiler olursa da lütfen siz de yoruma yazın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.